Mitoloji durağına hoş geldiniz. Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün yine sizlere çok güzel bir efsane anlatacağım. Efsanemiz Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bulunan Yenişehir Gölü Efsanesi. Başlıyoruz. İyi dinlemeler. Aksaçlı, uzun boylu, elinde ağaçtan yapılmış bir asası bulunan, üstü başı yırtık, ayağı yalın, pamuk gibi bembeyaz sakallı bir adam köyün ilk girişindeki eve doğru yürür ve kapıyı çalar. Kapı açıldığında karşısına çıkan adama, "Selamun aleyküm, bu fakire bir lokma ekmek verin ve bir tas su, acımdan öleceğim. Günlerdir aç, susuz ve perişanım, uzun yollardan gelmekteyim. Kızgın çöllerden, vahşi hayvanlardan kurtularak buralara kadar geldim. Yolda gelirken eşkıyalar beni soydu. Neyim var neyim yok bir lokma ekmeğimi dahi aldılar. Ayakkabılarımı dahi alıp parça parça edip attılar. Ve bana seni cezalandırıyoruz ey ihtiyar dediler. Bense onlara sizin bana verdiğiniz ceza ceza değil ki. Yeter ki Mevlam bana ceza vermesin. Kulun verdiği cezayı çekerim. Ancak Mevlam'ın verdiği ceza ağır gelir dedim. Bana güldüler. Sonradan duydum ki çölde kum fırtınasına yakalanarak ölmüşler. Onlar için de çok üzüldüm. Ekmeğimi suyumu alıp beni perişan etseler de ben yine de onlara acıdım. Mevlam günahlarını bağışlasın o insanların. Ev sahibi bunları dinledikten sonra suratını asarak, "Ey ihtiyar, kimsin, nesin, nerelerden gelirsin bilmem ama evimden hemen defolup gitmezsen seni şu kılıcımla parça parça edip köpeklere atarım. Defolup git, sana verecek tek bir lokma ekmeğim yok. Sana vereceğime itlere veririm. Benim fakirlerle işim yok. Bizim buralarda senin gibi fakirlerle uğraşacak hiç kimse yok. Bizim işimiz altınla, akçe ile, at ile, deve ile, kervan ile, faiz iledir. Senin gibi zavallılarla işimiz yok" diyerek ihtiyar adamı kovdu. İhtiyar adam bu sözler karşısında dona kalmıştı. Çok utanmış ve mahcup olmuştu. Hiçbir şey söylemeyerek sessizce oradan ayrılıp başka bir kapıyı çaldı.
Bütün isteği bir lokma ekmek ve bir tas suydu. Ve yine aynı şekilde o kapıdan da kovuldu. Bu köyde bütün insanlar aynı cevabı verdi ihtiyar adama. Kimse bir lokma ekmek, bir tas su vermedi. İhtiyar adam elindeki asası ve omuzundaki heybesiyle köy meydanında öylece kala kaldı. Düşündü ve yürümeye karar verdi. Daha sonra yavaş yavaş yürüyerek köyün sonuna doğru yaklaştığında bir dumanın yükseldiğini gördü. Burnuna mis gibi ekmek kokuları geliyordu. Ve içinden bu duman da ekmek kokusu da aç olduğum için bana öyle geliyor. Açlığın etkisiyle ben hayal görüyorum dedi. O tarafa gitmek istemedi. Ancak istemeyerek de olsa açlığın verdiği duyguyla ayakları onu o tarafa götürdü. Bu arada köyün çocukları bir olup yaşlı adamı taşlayarak köyden kovmak için çaba sarf ediyorlardı. İhtiyar adam yine de yürümeye devam etti. Ve az ileride bir kadının yaktığı ocağın başında oturmuş ekmek yaptığını gördü. Açtığı yufkalar kar gibi beyaz, piştiğinde ise altın gibi sarıydı. Buram buram mis gibi kokuyordu ekmekler. Kadına doğru yaklaşıp, "Kolay gelsin bacım. Görüyorum ki ekmek yapıyorsun. Fakat az yumağın var. Bu kime yetecek ki yaparsın?" dedi. Kadın
Ey zavallı ihtiyar, benim yaptığım ekmeklerle tüm dünya doyar. Hele biraz otur da sana su getireyim.
diyerek evine gidip elinde bir tas su ile döndüğünde ise yumakların çoğaldığını görün ve şaşırır. Suyunu içen ihtiyar adama bir de taze ekmekten verir. Karnını iyice doyuran ihtiyar adam şöyle kadına dönerek, "Mevlam senden razı olsun, tuttuğun altın olsun. Ekmeklerin tüm açları doyurup suların da çağıldayarak aksın bacım. Kötülerin cezasını da Mevlam versin" diyerek dua edip oradan ayrılır. Kadın önündeki yumaklara baka kalır şaşkınlıkla. Yumaklar çoğaldıkça çoğalıyordu. Oysa ancak çocuklarını doyuracak kadar bir yumağı vardı. İhtiyar adam geldikten sonra çığ gibi çoğalmaya başlamıştı yumaklar. Pişen ekmekleri bezinin arasına sararak sevinçle evine gitti.
İhtiyar adam yine köyün çocukları tarafından taş yağmuruna tutuluyordu. Güçlükle çocuklardan kurtulup dağın tepesine doğru yürümeye başladı. Çocukların attığı taşlardan, vurduğu sopalardan kurtulamayıp yine eli yüzü kan içinde kalmış, ak sakalı, saçı kızıl kanlara bürünmüştü. Elindeki asasını yere vurarak, "Mevlam sizi üzerime salanları elbet cezalandırır. Mevlam sizleri ıslah etsin" diyerek dağın tepesine doğru yürüdü. İhtiyar adama ekmek veren kadın ise olup bitenleri gözyaşıyla izleyip hiçbir şey yapamamanın acısıyla öylece kala kalmıştı. Köyün çocuklarının anne ve babaları evlerinin önünde öylece oturup izlemişlerdi olup biteni. Dağın tepesine yetişen ihtiyar adam bir taşın üzerine oturup biraz soluklandı ve ansızın bir sesle irkildi. Önüne birkaç koyunu katan adamdan bile korkmuştu ihtiyar adam. Kendisine yaklaşan bir çobandı. Ve çoban, "Selamun aleyküm, ey yabancı, nereden gelip nereye gidersin? Seni bu hale hangi zalimler getirdi? Ne oldu sana böyle? Hiç mi acımamışlar, seni kan reva içinde koymuşlar? Ben aşağıdaki köydenim ve çobanlık yapıyorum," diye kendini tanıtıp ihtiyar adamın yanına oturdu. Çoban elindeki su kabından ihtiyar adama su içirdikten sonra cebinden temiz mendilini çıkarıp onu iyice ıslayarak ihtiyarın elini yüzünü kandan iyice temizledi. İhtiyar çobana seslenerek, "Git şu aşağıdaki köye söyle, birazdan oradan büyük bir felaket olacak ve hemen o köyü terk etsinler. Yoksa helak olacaklar. Bana ekmek veren kadını bul, o da köyün sonuna doğru şu evde oturuyor. Çocuklarıyla birlikte hemen o da terk etsin köyü. Yazık olmasın o insanlara." Çoban bir an tereddüt eder ve şaşırır. Ama yine de dağdan inip köy meydanına varır. "Ey ahali! Burada bir ermiş var. Ve bana dedi ki, biraz sonra burada büyük bir felaket olacak. Söyle köyü terk etsinler, yoksa helak olacaklar.
Köylüler çobanın bu sözlerine inanmayarak katıla katıla gülüp şöyle dediler. İlahi be çoban, biraz önce köyümüze gelip de bir lokma ekmek, bir tas su bulamayan ihtiyar mı kurtaracak bizi? Gülmeye devam ettiler. Çoban sözlerini tekrar ederek oradan ayrıldı ve ihtiyar adamın tarif ettiği eve doğru gitti. Kadını ve iki çocuğunu yanına alarak dağın tepesine doğru gitti. İhtiyar adamın yanına geldiklerinde ise kadın ihtiyarı görünce şok oldu ve hemen
Ey erenler, benim bir bezem vardı. Ancak sen gittikten sonra çoğaldı. Yaptıkça çoğaldı. Çoğaldı ekmeklerim. Sen kimsin? Nesin böyle bereketli oldu?
ihtiyar adam mütevazi bir şekilde "Ben de senin gibi Mevlam'ın bir kuluyum bacım" dedi. Aralarında sohbet ederlerken bu sırada aniden bir gürültü koptu. Köyden dumanlar yükselip her yere alevler sardı. Alev alev yanıyordu köy. Koca koca kayalar köyün üzerine düşüyordu. İnsanlar bir o yana bir bu yana şaşkınlık içerisinde çaresizce bağırarak ne yapacaklarını bilmeden koşup duruyorlardı. Ve birdenbire köy ortadan yok oldu. Yer yarılıp içine girdi. Büyük gürültü sonrasında köyün olduğu yerde aniden bir su fışkırdı. Sular sanki gökyüzüne yetişecekmiş gibi yükselip alçalıyordu. Billur gibi berrak olan su yüksekliği gitgide düşüp yere doğru indikten sonra kocaman bir göl oldu. Ve aşağıya baktığında köyden ve köylülerden, insanlardan hiçbir şey eser kalmamış, yerini uçsuz bucaksız bir göl almıştı. Evet sevgili dinleyenler, efsane bu. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşandığı söylenmektedir. Asırlardır dilden dile anlatılır ve halen Yenişehir Gölü mevcut bulunmakta. Çok güzel bir mesire alanıdır. Hatay'a yolu düşenlerin orayı görmelerini, ziyaret etmelerini isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.